Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bu videomuzda Ömer ile birlikte halı sahada boy gösteren 100 kiloluk kaleci Menduh'a 100 şut çekeceğiz. Öncelikle oyuncularımızı tanıyalım. İlk şut çeken oyuncumuz Ömer olacak. İkinci şut çeken oyuncumuz ise ben olacağım. Ve rakibimiz 100 kiloluk kaleci Menduh.
Ronaldo'ya hiz lazım.
Sence 100 şuttan biz sana kaç gol atarız?
Şimdi ben gerçekçi olacağım. En fazla 100 şuttan 10 gol.
Arkadaşlar Menduh 10 gol diyor. Tabii Menduh bunu herhalde ısınma golleri olarak sayıyor. Toplamda sadece kendimin 15 gol atacağına inanıyorum ve totalde de böyle 25 gol atarız diye düşünüyorum 100 şuttan.
Aynen. Aynen. Evet, düşünmeye devam et.
107 kilo olduğuna bakmayın, gerçekten Menduh hani refleks olarak çok beğendiğim bir kaleci. Halı sahalarda da beraber çok oynadık. <laughs> Şimdi çekeceğimiz yerler ceza sahasının dışında olacak. İlk başta ben başlıyorum. Mısın Menduh? 1'de 0. 2'de 0. Sanki bizim bu iş biraz zor olacak gibi ama. Bu top var da çok kötü ya. Arkadaşlar çok kötü 5 şutu çektim, şimdi sıra Ömer'de. Sanki mesafe birazcık yakın gibi.
Ama benim ayağım senin kadar iyi değil.
Tamam başka ben ayağım iyi diyeceğim. Şimdi adamlar az önceki şutları izlese.
Nereden 5'te 5 yapıyorum.
<laughs> Ömer de başla bakalım Ömer. 1'de 0. 2'de 0. Tamam. 3'te 0. Hadi Menduh. Oo süper. Bu da kaçtı Ömer.
Yerdeyken kabul etmeyi
Arkadaşlar şu an 10'da 1. Oo.
Mükemmel gitti bu arada.
Çok yemiyor muyum anlamadım.
Arkadaşlar 2 tane atmayı planlıyorum.
Arkadaşlar son.
Ya ama benim şutlarım...
Ömer hadi Ömer, atmamız lazım.
Ah!
Ömer çok kötüsün lan.
Hepsi rezalet.
Allah Allah.
Bu gidişle 100 şutta 5 gol yemiş oluyor.
Şimdi benim 5'li şutuma geçtik. Bu sefer 5'te 3 yaparsam iyi olur gibi.
Hadi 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 hadi. Ben sana güveniyorum.
Şu an 25. şut toplamda bitince 25 şut çekmiş olacağız.
Ah be. En azından bir tane istiyorum.
Kızlık var ama.
Bu şutu ben sizler için atıyorum.
Oo.
Aa!
Arkadaşlar Recep İvedik'e dönüyorum artık. Pis burun vuracağım yoksa Menduh yiyecek gibi değil.
Ömer artık senin bu golü <laughs> %100 atman lazım. Menduh bizi bitirdi bugün. Oo süper, süpersin.
Ah be.
Ah be. Bunu yaparsın. Neyse 30'da 200. 70 şutumuz kaldı. 18 gol atarsak kazanıyoruz.
Biraz bir şeyler yapman lazım Serhat.
<laughs> Artık sıra şu anda bende. <laughs> Mutlaka bir şey yapmamız lazım. Adam yemiyor. Ama bundan sonra ben de kuralı 50. şuttan sonra değiştiriyorum. Hızlıca çekebiliriz.
Evet.
Çok saçma olur.
Neden?
Gel yerdeki.
Hayır, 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 hayır.
Olmaz olmaz.
Kabul etmedi. Bu sefer mantıklı, sabit, yavaş. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Falsolu çektiğin zaman yemiyor kaleci. Mesafe uzak olduğu için. Yerden çektiğin zaman ayaksızlığımız <laughs> ortaya çıkıyor. Onun dışında ne yapacağız bilmiyorum ama şu an bizim toplam 18 gole ihtiyacımız var. 30'da 2 şeklinde ilerliyoruz. 35'te 7 yapmak için geliyorum ben arkadaşlar.
Başla. Ah yavaş gitti, yavaş gitti.
Ya siktirelim. Aa, yere çarptı ayağım. Hala sıfırdan gidiyorum. 0-0. Ömer 35'te 2'yiz. Mutlaka senin bir şeyler yapman lazım.
Oruç başıma vurdu artık.
Bir de oruçlu çekiyoruz arkadaşlar bugün.
Vuramıyorum, topu göremiyorum.
Of. Çok kötü Ömer ya. Daha iyisini yapabilirsin. Daha iyi Ömer, daha sert.
Kesin atıyorum yoksa orucumu bozuyorum.
Aa, gol. <laughs>
Arkadaşlar oruç tutmaya devam ediyorum.
Ben de sayılıyor.
<laughs>
Hayır.
Çok büyük bir iddia attı ortaya sırf orucu bozulmasın diye.
Hayır. 17 gol atarsak kazanıyoruz. Bu 5 şutun 5'inde gol atarsam kazanıyoruz. Arkadaşlar maalesef benim <laughs> hala hiç golüm yok. Bir de bir.
Evet.
Arkadaşlar zımba yerden çekeceksin yok. Sonunda ya.
Oo, helal olsun.
<laughs> Sonunda bir tane attık. 4 oldu şu an.
Oo. Of be, helal olsun.
Son 16 golümüz kaldı. Bu
Bu seferki taktiğim şudur ki ortaya getirdim ki sağa mı sola mı vuracağımı anlamasın ben de.
Oo süper. Süper. <laughs> Bir. Ah. Menduh şu an 50'de 5 ilerliyoruz ne?
Yani fena gitmiyor ama 3-4 tane çok yemeyeceğim gol yedim.
50 şutta 5 tane attık. Zımbalıya zımbalıya atacağız. Elimizden ne taktik gelirse artık deneyeceğiz. Topları biraz da orta bölüme aldık. Sol ayağın avantajları ne alaka bilmiyorum.
Vedo ayağını.
Geliyor.
Ah sek be. Falsoyu boş ver, sert vur.
Bak Menduh'un yaptığı hatalardan biri de bu.
İşte bu.
Buldum. Formülü buldum. Neyse bir gol de bir goldür. 55. şut, 6.
6. gol.
gol. 60. şutlara geçtik. 56. şut kaçtı. Hadi Ömer ya. Şu an kötü. <laughs> Sen çok iyi be. Çok iyi. Hadi Ömer. Tamam olsun olsun. Yapma ya. Bu açı arkadaşlar benim için penaltıdan farksız olduğu için 5'ini de atacağıma çok eminim.
Oo.
2'de 1 olsun. 3'te 2 sözümü tutacağımı söylemiştim.
Oo. <laughs>
Ayağım kaydı vallahi. Arkadaşlar olsun, 2 gol de güzel. Ömer sana kaldık.
Hadi.
Son 11 golümüz kaldı hadi. Ah! Yok. Ömer böyle olmaz Ömer. Arkadaşlar çok zor. Gerçekten 73 çekmek. Baya ooo süper. Süpersin Ömer. Hadi be. Ömer bir gol daha bekliyorum, 11. golü. Olsun. 10. Menduh senin iddianı biz yendik.
Hayır, ben en fazla oldu. Yani bir gol daha fazla.
Tamam, en fazla 10.
Belki hiç yemeyeceğim.
Emin misin Menduh?
Aa.
Emin değilim ama.
30 gol var daha.
Arkadaşlar Serhat bir tane atacak. Ben şimdi gösteriyorum hemen size.
Sen kötü.
Çok iyi gitti be.
Mendu'nun iddiasını kırdık ama challenge'ı kazanabilmemiz için hala bizim 9 tane daha atmamız lazım. Bu topu da atarsam 8 golümüz kalıyor Ömer.
Hadi.
Atıyorum ve... Siktir et. <laughs>
İddiamıza yaklaştığımız için heyecanlandım. Daha iyi vuracağıma inanıyorum.
Ömer, bizim şu an 9 gol atmamız lazım Ömer. Bu 5 topu atarsan işimiz çok kolaylaşacak. 1'de 1 mi geliyor? Ah be. Tekrar hadi Ömer. Ömer biraz... Nasıl bir top? Erdo ayağın... Hadi Ömer yapabilirsin. Ömer'den çok kötü şutlar. Oruç biraz iddialı ama çok çok inanılmaz yorulduk. Bu gol. Değil. Bu gol. Arkadaşlar.
Ah! O golün bile sayılmaması lazımdı.
Arkadaşlar bir gol attık. Hile yapmamıza rağmen geriye son 8 tane kaldı. 15 şutun 7'sini tek kaçırma hakkımız var. Ona göre oynayacağız Ömer. Hadi Ömer, güveniyorum sana.
Sadece kendime inanmak istiyorum.
<laughs> Ya Ömer, senin gideceğin yolu. Gole ihtiyacımız var. Başlarda Ömer atıyordu. O durdu, şu an ben. Ömer bak, kaleci şu an çok yorgun. Atarsak şu an atabiliriz. Oo süper süper, 13 olduk. Ömer bunu da. Ömer bunu at be bari. Oo, ah Ömer yapma Ömer. Benim şu an tek bir amacım var. Bu 5 şutu da gol atıp farkı elimizden geldiğince az bir sayıya indirmek. Çünkü 90. şutta 90 şut çektik, bir bok yapamadık. Ya yapma ama ya.
Helal. Hadi 3. Hadi 3 yap, ben tamamlarım hadi. Hadi.
Hadi yapıyoruz Ömer. Hadi Mendu hadi.
Oo.
Ömer her şey sana bağlı şu anda. 5 topu da atarsan kazanan biz oluyoruz. Ama bir tane bile kaçarsa.
Hep rüyalarımda kurduğum o kahramanlık anım geldi.
Bu an nasıl bir an biliyor musun? Okullarda böyle terörist baskında okulu kurtaran hayalleri kurardın ya.
İşte o çocuk.
İlk vuruşunda oyun bitiyor. Haberiniz olsun.
Ama diğer şutları da yine de çeksin.
Tamam, okey.
Hadi Ömer. Ah be. Arkadaşlar kaybettik. Bari farkı azaltalım Ömer hadi.
Oo, güzel şut ama <laughs> Ömer hileyi bile yapamadın Ömer. Ve kazanan Menduh oldu arkadaşlar.
Bu eldivenler çok tecrübeli.
Arkadaşlar bugün Menduh'a karşı kaybettik. Her ne kadar kaybetmiş olsak da bu bizim ilk videomuz. Bence çok da kötü değildik. Burada yenildik ama başka videoda yeneceğimize adım kadar eminim ben.
Beni zaten bu sahada istemiyorlar. Üzerime oyunlar oynanıyor. Bugünkü oyunu kaybetmiş olabilirim. Ama dokunmazlık oyununda. <laughs> Ben zaten vurmayı bilmiyorum. Bir de götürmüşler beni ta oraya. Ben nasıl gol atayım arkadaş?
Bu arada sen Serhat'tan daha fazla gol attın.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için beğenip abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.